Merhaba arkadaşlar. Burası Sivrice Koyu. Çanakkale Sivrice Koyu arkadaşlar. Buraya sadece insanlar dalış için geliyorlar. Gördüğünüz gibi bakın şu burunda dalış yapılıyor. Şuradan. Buradan geçiyorsunuz. Zaten hemen derinleşiyor kırk metreye kadar. Ama denizi cam gibi. Harika gibi bir deniz var. Burası koy. Koy bölümü. Zaten Sivrice Koyu diyoruz. Harika bir yer arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Denizi ayrı bir güzel. Bu gördüğünüz ağaçların içindeki yerler hepsi dalış kıyafeti kiraya verenler. Genelde insanlar buraya dalış sporu yapmak için geliyor. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Bir tarafı orman, bir tarafı deniz. Çanakkale'nin denizi çok güzel arkadaşlar. Harika bir denizi var. Sadece biraz soğuktur. Yoksa güzel yani bak. Küçük bir koy. Böyle. Müthiş bir yer. Hepsi bu kadar küçük bir koy. Buradan size bir video yapmak istedim böyle. Kısa da olsa. Bakın burada tatilcilerden bir tanesi el sallıyor. Şimdi dalış kıyafeti kiralanan yerleri de göstereceğim size. Bakın sağ tarafta göreceksiniz hepsini. Orası böyle. İnsanlar buraya dalış için geliyorlar. Dalış yapıyorlar. Gördüğünüz gibi.